Selam arkadaşlar. Outlast'in altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Büyük ihtimal final bölümü arkadaşlar. Bir önceki bölüm çok şeyler olmuştu. Burada son konuşmaları dinledik bu adamın. Hala da yaşıyor. Yani bizi öldürdü. Artık ölmek istiyor, o da bıkmış. Şimdi bize verdiği görevi yapacağız. Billy'yi bulacağız arkadaşlar. Ana laboratuvara gidiyoruz. Billy'yi öldür falan dedi. Bakalım Billy ile tanışacağız. Ne kadar kötü olabilir? Yani bir boss fight mı var? Yani nasıl öldüreceğim onu da bilmiyorum ama öğreneceğiz. İyi seyirler, başlayalım. Ana laboratuvara nasıl gideceğiz acaba? B sıfır bir. Oğlum ellerim kan mı olmuş benim? Benim zaten parmaklarım kesik de. Bir de böyle buralarda ıı, iğrenç. Oğlum neler olmuş ya? Oğlum bu insanları niye dene denek olarak kullanıyorsunuz ya? Senelerce bıkmadınız. Buradan çıkamamıştık zaten. Burada bir... Ya bu bizi... Oğlum bu ne lan? Oğlum bu kimin ruhu? Ne yapıyor bize? Ne oluyor ya? İzin vermiyor oradan gitmemize. Kafeterya. Aha. Ne güzel yemekler var. Oo, bak güzel soslar. İyiymiş. Oo, bugün ne kızartması var? Böbrek kızartma. Sakatat. Arka tarafa geçtik buradan. Ne anladım ben bu işten ya? B sıfır bire girmiştik. B blok. Bizim ana laboratuvar bulmamız lazım. Buraya geliyoruz. Burada öldürdü bizi ya. Ama oradan geçemeyeceksek oraya değil de düz devam etmeye çalışsak acaba. Yine çıktı. Hadi lan. Hadi lan kaç. Çabuk. Lan. Oğlum ruh değil mi bu? Kapıdan geçemiyor mu? Lan. Oy iyi güzel. Hadi. Buluyoruz buluyoruz. Buluyoruz.
Evrak. Danışmanlık M M sıfır sekizdeki tüm personele not. Rud-, e, Rudolf Wernicke. Ne oğula ibadet edin ne de hastaların sanrılarının ideallerinizi etkileme, etkilemesine. Bu teknolojiye duyarlı herhangi biri diğer dindarlık hayallerinin peşinden gidenlerin asla başaramayacağı bir üstünlük katar kendine. Ne zaman kaos içinde kalsak Tanrı'ya yakarıyoruz. Şimdi değerli gücü elde ettik ve bizi hep yok eden o inanca sarılmanın manası kalmadı. Aklınızı başınıza alın, etki altında kalmayın. Unutmayın, sizler bilim adamlarısınız. Artık bilim insanı diyoruz onlara da. Şuradan devam edelim. Bilim insanı. Kadın da olur. Bilim adamı derse olmaz ya. Şu kadın da var şimdi bilim insanı. Oba oğlum bu ne lan? Nereye çıktık? Oy. Yaşam destek sıvısı deposunun vanasını kapat. Oy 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 oy. Hala mı pil alıyorum? Oğlum karanlık bir yer kaldı mı artık? Bırak. Artık kamerayı bile kullanmıyorum. Evet, okuyalım bunu da. Murko psikiyatris, e, psikiyatrik sistemleri. Morfojenik motor odası bakım programı. Hastaların yaralanmasını önlemek için morfojenik motor yaşam ünitesi vital sistemlerinin günlük kontrol edilmesi gerekir. Vital sistem bir yaşam destek sıvısı deposuna gelen zenginleştirilmiş oksijenli perklorokarbonun hastanın tedavi seyrine göre devamlı surette değiştirilmesi gerekir. O P'de anestezi malzemeleri unutmayın. Tedarik sağlanamaması durumunda hastanın acı çekmesi ve deneyim bozulması gibi vakalar meydana gelebilir. Vital sistem iki elektrik kaynağı alt lab jeneratörün sağlanır ve desteklenir. Alt lab jeneratörüne saatlik olarak yakıt ikmali yapılmalı ve bakım uygulanmalıdır. Vital sistem üç, Vital sistem bir ve iki meydana gelebilecek terslikte yaşam öncesi arıza emniyeti devreye girecek. Koruma lokalize edilecek ve teknisyenler gelene kadar minimum düzeyde yaşamın süreceği şekilde fonksiyonlar devam edecektir. Arıza güvenlik devreden çıkarılırsa hasta anında ölecektir. Vay arkadaş ya. Bu bağlı kişiler, of, olaylara bak ya. Vanayı kapatacağız. Neredeymiş acaba vana? Yine bir pil. Aha. Lan? Bu da hep karşımıza çıkıyor ya. Oy patlamış. Ne olmuş lan? Yaşam desteği. Burada herhalde. D blok.
Buradan geldik zaten. Oğlum nereye çıktı? Aynı yere çıktı o. Ne oldu öyle? Yukarıda kapı yok muydu? Bir dakika. Açılmıyordu değil mi? Aha. Bir daha bakacağım. Gözden kaçırdığım bir yer mi var? Vana diyordu. Vana vana. Evet. Doktor Weinrich'in kişisel kayıtlarından Frankenstein diğer, bir diğer adıyla Modern Prometheus, e, Mary Shelley tarafından bin sekiz yüz on sekiz yılında anonim olarak yayınlandı. Bölüm dört alıntı. Öğren benden. Şayet sözlerimle değilse de yaptıklarımla öğren. Bilgi edinmek ne kadar tehlikeli ve doğasından daha büyük biri olmayı hedeflediği zaman mütevazı bir adam bile ne kadar mutlu olur. Saat işliyor lan. Vanayı bulduk. Çok iyi abi. Don't turn the wall. Vanayı çevirmedi. Alt lab jeneratöründen gelen elektriği kes. Allah yine çıktı ortaya. Buraya belki şimdi gidebilir. Aynen.
Evet. Ne çıktık be? Lan. Eyfel Kulesi'ne mi çıkıyoruz? Ne oluyor ya? Hadi. Hayır. Başladık yine. Of be. Ulan son anda var ya. Bir evrak daha. Colorado Monte Massif Hastanesi'ndeki Murkoff Hayırseverlik Psikiyatri Programı'nda hasta William Hope için ekli devam izni belgesidir. Form standarttır ve ilgili tüm satırlar imzalanmıştır. Görünüşe göre Billy'nin yakın zamanda annesinin geçirdiği kalp krizinden haberi yok. Annesine ve onun hayırseverlik işi yapan kilisesine finansal ücretlendirmenin tekrar gözden geçirmesini talep eden asılsız bir deneme gönderiyor. Wernick çocuğun rüyasında yazdığı raporları okuduktan sonra onun büyük terapötik potansiyeli olduğuna kanaat getirdi. Oğlum bu terimlerin bazılarını da bilmiyoruz. Hadi abi çabuk kapat şurayı. Tamam. Billy'nin yaşam destek üniversitesinin ünitesini devreden çıkar. O neredeymiş? Bir de o son o kaldı. En sonu kaldı bakalım herhalde. Billy'yi görecek miyiz acaba? Yakaladı beni ya. Oğlum bu ne ya? Lan. Of. Hatta bence buraya düşmeliydim. Daha önce gelemeyeceğimiz bir yer. Tamam aynı yere çıktık. Ha o şeyi şimdi basacağız herhalde el işaretine. Şuraya. Oldu mu? Aynen. Aa, o bu mu? Ha? Bak ya.
Kaydet her şeyi, kaydet. Öldürüyor mu bizi? Oh, olmadı. Yapılıyor galiba. Kaydet, kaydet. Çık diyor. Evet, bitti mi? Oğlum çıkacak halim kalmadı lan. Zor yürüyorum ha. Öf. Ha gayret. Dayan. Yapabiliriz. Hadi. Nasıl hırpaladı bizi ya. Yapma. Bayılma. Hayır. Oha. Nasıl ya? Nasıl oğlum?
Gott in Himmel. You have become the host. Jesus God, what is that thing? Get it! Fall back! Fall back!
Bir dakika. Hayır canım. Böyle bir te- Kafamda deli sorular. Oğlum bana bir şeyler oldu ama bir şeyler bağlantılı. Aha! Bekle beni ikinci oyun. Evet arkadaşlar, Outlast'ın sonuna geldik. Devam oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hemen şöyle yapacağız. İkinci oyundan önce şurada bir e, oyun daha var. Bölüm mü artık? Ne kadar sürer bilmiyorum ama onu araya koyacağım. Vay be. Oğlum neler oldu ya? Adam bak ya. Nasıl geldin sen askerlerle? Oraya giremiyordu kimse. Anlayacağız bunu. Arkadaşlar yeni videoda görüşürüz. Bunu yüklemesi biraz sürdü. Evet, kapatmak <laughs> zorundayım.